Yazın bağırdım, bağırdım, bağırdım. Dedim arkadaşlar patlıcan ucuz, biber ucuz, domates ucuz. Bunları doğrayın doğrayın. Difrizinize atın. Kışın bunları çiğden kullanabilirsiniz. Nasıl pişireceğinizi de gösteririm ben size dedim. Şimdi size yazdan hazırlamış olduğum patlıcanların nasıl pişirileceğini göstereceğim. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce ne yapıyoruz? İşe soğanımızı doğramakla başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi bol soğanlı olacak. Yemeklerde bol soğan kullanmayı seviyorum ben. Soğanımız hazır. Hemen şöyle tavuğumuzu da doğrayacağız. Tavuğu difrizden çıkarttım. Bugünkü malzemelerin hepsi kışlık don malzemeler üzerine. Tabi difrizden çıkarttım. Biraz dolabın alt gözünde ben bunu dinlendirdim. Hafiften çözülmesini sağladım. Yoksa öbür türlü ne yapar? Elimizi ayağımızı keser. Şöyle bakalım nereden kolay doğrayabilirsek. Oradan doğrayacağız. Tavuğumuz, soğanımız hazır. Kışlık dondurulmuş patlıcanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamıza bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Her zaman söylediğim gibi elinizde hangi yağ varsa onu kullanın. Soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımızı kavurma işlemine başladık. Soğanımız kavruldu, karamelize hale geldi. Hemen tavuğunu ilave ediyoruz. Tavuğumuz gördüğünüz gibi kavruldu. Bu kışlık yemek olacağı için bunda domates biber kullanmayacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı salça atacağım. Salçayı çok iyi kavuracağız. Midemizde yanma ekşime olmasın. Salçamızı kavurduk. Şöyle bir ne yapıyoruz? Soğuk su ilave ediyoruz. Buna verdiğimiz su tavuğun üzerine fazla geçmeyecek. Tuzunu atıyoruz. Az bir de kimyon atıyoruz. Karabiber, pul biber. Bu kenarda kaynarken biz diğer işleme geçeceğiz. Hemen şöyle kapağımızı açalım. Ben bunun bir tanesini attım. İkinciyi size göstereceğim. Patlıcanlarımız kızardı. Kış boyu ben her zaman şunu söyledim. Arkadaşlar patlıcan 1 lira, domates biber 1 lira, 50 kuruş, kırmızı biber 1 lira. Bunları çiğden difrizlerinize atın. Kışın bunlardan çok güzel yemekler yapabilirsiniz. Bunda tek dikkat etmeniz gereken ne?
Atarken çok dikkatli olacağınız, yağ çok sıcak olmayacak. Yağınız da yüzünüze sıçramayacak. Şöyle bir kapak kapatacağınız. Patlıcanlar kızarmaya başladığında tabii ki buzu da çözülecek, aynı patates tava mantığında sağa sola sıçramasın diye. Patlıcanlarımız kızardı. Hemen patlıcanları çıkartıyoruz. İnşallah yazın tavsiyeme uymuşsunuzdur. Domates, biber ne varsa çiğden atın demiştim ben size. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Patlıcanlarımız kızarırken tavuğumuz da oldu. Hemen içine şöyle dövülmüş 2-3 diş sarımsak kattım. Sarımsak kokusu biraz içinde baskın olsun diye. Altını kapatıyoruz. Patlıcanla buluşturuyoruz. Şöyle tavuğumuzu suyuyla beraber boşaltıyoruz borcamımızın dibine. Şu artanla da bir ekmek banar yerik. Patlıcanları üzerine döküyoruz. Bundan aynı kuru patlıcan kokusu, kuru patlıcan lezzeti gelir. Maydanoz serpiyorum. Bunlar kışlık biberlerim benim. Don biberler üzerine serpiyoruz. Dondurulmuş kapya biberle domatesim vardı burada. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 190 derece fırına atacağım. Yüzü kızarana kadar. Fırınımızın kapağını açtık. Şöyle patlıcanları kontrol ediyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mis gibi yemek oldu. İnşallah yazın hazırlığımızı sağlam yapmışızdır. Sağlam yapmışızdır ki kışın istediğimiz zaman elimizde olsun. Yemeğimizi çevirelim. Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Linki açıklamalar bölümünde olacak. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kışlık yemeklerin nasıl pişirildiğini zamanı ve sırası geldikçe göstereceğim. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.